Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda PC'mizi en hızlı şekilde nasıl hızlandırırız diye bir video çekeceğiz. 4 tane yöntemden bahsedeceğim size bu video ile ilgili. Bunları uyguladığınızda bilgisayarınız hızlanacaktır. Hemen birinci adımda başlıyoruz. Windows ve R tuşlarına beraber basıyoruz. Ardından açılan çalıştır ekranına %temp yüzde yazıp enterliyoruz. Burada açılan klasördeki temp klasörü içindeki bütün dosyaları seçip siliyoruz. Bu adım bittikten sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda ise tekrar Windows ve R tuşlarını beraber basıyoruz. Bu sefer clean mgr yazdım ve enter'a bastım. Disk seçmemi istiyor. C diskim, sistemim orada kurulu olduğu için C'yi seçtim. Sistem dosyalarını temizle diyor. Burayı yaparak da Windows ön belleğe kaydedilen bütün Windows update'leri silerek diskimizde yer açmış olacağız. Burada Windows Update temizle ve taranıyor, siliyor arkadaşlar. Tamam dedim. Dosyaları silmesini istiyorum. Birkaç dakika sürecektir bu işlemde. Bunu sildikten sonra üçüncü aşamaya geçeceğim. Şimdi üçüncü aşamaya geçtik arkadaşlar. Ctrl, Shift ve ESC tuşlarına beraber basıyoruz. Görev yöneticisi açılacak. Görev yöneticisi açıldığında da başlangıç sekmesine tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi etkinleştirildi ve devre dışı olan programlar var. Burada arkadaşlar sistemimiz açıldığında şu etkin olanların hepsi sistem açıldığında bu programlarda otomatik bir şekilde açıyor. İşimize yaramayanları, kullanmadıklarımızı bunları devre dışı bırakabiliriz. Seçip devre dışı yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sistemimiz açıldığında daha hızlı bir şekilde açılacaktır. Dördüncü ve son adıma geçiyoruz arkadaşlar. Oradan da Windows ve R tuşlarına tekrar beraber basıyorum. Msconfig yazdım buraya. Tekrar enterladım. Açılan sistem yapılandırması penceresinde ön yükleme bölümüne geliyorum. Daha sonra gelişmiş seçeneklere tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi işlemci sayısını seçmemi istiyor. Burada maksimum olan işlemci sayısını seçiyorum. Ve tamam diyorum arkadaşlar. Uygula deyip tamam dedim. Ardından sistemi yeniden başlatmanızı isteyecektir. Böylelikle bu 4 adımı yaparak bilgisayarınızı daha da hızlandırabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.